Tuzhurmatu'da yaklaşan parlamento seçimlerine yönelik önemli bir istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıya Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu ile eski milletvekili Niyazi Mimaroğlu'nun yanı sıra kentin siyasi, sosyal ve güvenlik alanındaki Türkmen temsilcileri de katıldı. Toplantıda seçim sürecinde karşılaşabilecek zorluklar detaylı şekilde ele alınırken özellikle çok sayıda adayın sahaya çıkmasının oyların dağılmasına neden olabileceği uyarısında bulunuldu. Katılımcılar seçimlerde başarı sağlanabilmesi için Türkmenlerin tek ses ve tek liste etrafında birleşmesi gerektiğini vurguladılar. Aynı zamanda aday sayısının azaltılması ve güçlü bir ortak temsille sandıkta etkili olunmasının şart olduğunu belirttiler. Toplantı salonunda yayımlanan ortak açıklamada ise 2006 ve 2007 doğumlu gençler başta olmak üzere tüm Türkmen seçmenlere çağrıda bulunularak seçim kayıtlarını güncellemeleri ve seçmen listesine kaydolmaları istendi.
Seçimlerde kazanmayı sağlamak amacıyla saflarımızı birleştirmeyi tam olarak hazır olduğumuzu yinelerken adil ve etkin temsili gerçekleştirme hedefine yönelik hizmet edecek her türlü olumlu işbirliğine açık olduğumuzu da belirtmek isteriz. Ayrıca özellikle 2006 ve 2007 doğumlu gençlerimiz başta olmak üzere tüm Türkmen halkımızı seçmen kütüğüne kayıt işlemlerini bir an önce tamamlamaya davet ediyoruz.